İmanınız varsa dayanacaksınız. Dişinizi sıkacaksınız. Yılgınlık göstermeyeceksiniz. Bu dünya dayanma dünyasıdır, darılma dünyası değildir diyeceksiniz. Sağanak sağanak başınızdan belalar yağsa, yer şak şak olsa bela fışkırsa, sema şak şak olsa bela yağdırsa, ibadet-ü taatın mevcut şeklinden 1000 katı fazlası sizin üzerinize yüklense, masiyetler daha da azgınlaşsa, yine dişini sıkacak, üveyikler gibi kanatlanacak, eteklerine tozu toprağı bulaştırmadan, neredeyse bazı meleklere taş çıkartacak şekilde semada onları geçecek ve kulluğunu ispat etmeye çalışacak. Zira önümüzdeki yığın yığın vazifeler böyle olmayı bekliyor, böyle olmayı iktiza ediyor. İslam bir kerenin dışında ikinci bir rönesans görmedi. Onu inanmış insanlar, kafaları ilimle donatılmış, kalpleri imanla donatılmış, ulûm-i İslamiye ile mamur, fünun-u medeniye dediğimiz kafası fenni şeylerle mamur kimseler bu ikinci rönesansı tahakkuk ettireceklerdir. Bunlar sizi bekliyor, bunlar güç istiyor, bunlar güçlü insanlar istiyor. Efendimiz'e o kadar sabret diyor ki, zira sabır herkesin imanının derecesine göredir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin içinden geçti ki, acaba Allah bu işi ne zaman tamamlayacak? Nurunu ne zaman neşredecek? İhtimal böyle bir tablo karşısında Allah Celle Celaluhu, Habibim sabret. Sabret, Allah seninle beraberdir. Ve yerinde dişinizi sıkmanız, dayanmanız sizi maiyeti ilahiyeye ulaştırır. Ona innallâhe ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Sizi Allah yedeğine alır, beraber gezdirir, beraber dolaştırır. Allah onu zayi etmediği gibi sizi de zayi etmez. İster gökler bela yağdırsın, ister yer bela fışkırsın, ister ibadetler 10 katı sizin üzerinize çullansın, ister dağ dağ masiyetler karşınıza yığılsın, ister dünya bütün debdebe ve cazibesiyle karşınıza dikilsin, isterse çalışın çalışın fakat bir türlü neticeye gidemiyor olduğunuzu görün.
Allah maiyeti sübhaniyesinde, yedeğinde sizi hep beraber alıp gezdirecek. Benzetmek olmasın. Refik ve şefik bir annenin evlatlarının ellerinden bırakmadan en tehlikeli yerlerde dahi, en gezilmez yerlerde dahi onları maiyetlerinde ve himayelerinde arızasız, hiçbir zarara sokmadan gezdirdikleri gibi Allah Celle Celaluhu uğradığınız en tehlikeli noktalarda dahi size bir zarar dokundurmadan sizi himaye edecek ve hep yedeğinde sizi bulunduracaktır. Bağışlasın tabir caizse. İnna Allaha ma'as sabirin. Cerribu ahadakum kema yucerribu ahadukum zehebehu bin-nar. Herhangi biriniz potada altını ve gümüşü erittiğiniz ateşin üzerine koyduğunuz gibi Allah da Celle Celaluhu hamını hasından ayırmak için, kömürü elmastan ayırmak için, altını taştan topraktan ayırmak için sizleri böyle tekrar bertekrar imtihan potalarından geçirecektir. Elif, Lam, Mim. Hasiben nâsu en yutreku en yekûlu âmennâ ve hum lâ yuftenûn. İnsanlar zannediyorlar mı? İman ettik demekle başıboş bırakılacaklar. Ahasiben nâsu en yutreku en yekûlu âmennâ ve hum lâ yuftenûn. Ve fitneye, imtihana, belaya maruz kalmayacaklar. Ve sonra kasemle وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ diyor Allah. Kasem olsun ki sizden evvelkileri de biz çeşit çeşit imtihanlara maruz bıraktık. Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ya'lemillahu ellezine cahadu minkum ve ya'lemes sabirin. Zannediyor musunuz hemen siz cennete gireceksiniz? Sabredenlerle etmeyenler, sabreden mücahitlerle mücahit olmayan ve sabretmeyenler birbirinden ayrılmadan, imtihana tabi tutularak ayrılmadan cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki siz defaatla eleneceksiniz. Ehli dünya size musallat olacak, eleneceksiniz. Ehli küfür musallat olacak, eleneceksiniz. Hastalıklar musallat olacak, eleneceksiniz. İkbal karşınıza çıkacak. Belki hizmet ederseniz ondan mahrum kalacaksınız. Sizi ikbalden edecekler. Makam karşınıza çıkacak. Dine sahip çıkarsanız belki ondan mahrum edecekler. Siz dini duygu ve dini düşüncenizi ifade ettiğiniz zaman bir kısım makamlara getirilemeyeceksiniz. Ama her şeye rağmen, her şeye rağmen Allah diyecek yolunuza devam edeceksiniz.
Musibetler karşısında eğilmeyecek, serfuru etmeyeceksiniz. Biz musibete maruz kaldık deseniz bile sizden evvelkiler 1000 katına maruz kaldılar. Yine onu da Kur'an diyor. Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemma ye'tikum meselul lezine halev min qablikum messethumul ba'sa'u ve'd-darra ve zulzilu hatta yekûle'r rasûl vellezîne âmenû ma'ah meta nasrullah. İşte orada ela inne nasrallahi karib. Sarsılacak, ırgalanacak, yerinizden yurdunuzdan edilecek, belalarla iflahınız sökülecek. Fakat yılgınlık göstermeyeceksiniz. Her şey bitecek. Bir adım atacak takatınız, imkanınız kalmayacak. Şartlar aleyhinizde cereyan edecek. Zaman aleyhinizde akacak. Fakat yese düşmeyecek, pes etmeyecek, dimdik duracak. Avazınız çıktığı kadar Allah diyeceksiniz. Meta nasrullah. Ne zaman Allah'ın yardımı? Her şeyin bittiği, sebeplerin bütünüyle sukut ettiği, müsebbibül esbabın görüldüğü, nuru tevhid içinde sırrı ahadiyetin zuhur ettiği o noktada vicdanınıza fıslanacak, Allah'ın yardımı yakındır, yese düşmeyiniz denecek. Ela inne nasrallahi karib. Fakat siz bu kadar ırgalandınız mı? Bu kadar ateşler üzerinde gezdirildiniz mi? Bu kadar kafalarınıza ateşten taslar basıldı mı? Bu kadar canınıza tak dedi mi? Bu kadar hayattan bıktınız mı? Bu kadar usandınız mı? Nebiler gibi bu kadar sarsıldınız mı? Onlarla beraber olanlar gibi bu kadar ırgalandınız mı? İşte o zaman Meta Nasrullah iniltinize karşı, çığlığınıza karşı Ela inne nasrallahi karib. Unutmayın, çok iyi bilin, Allah'ın yardımı yakındır. Bir bahar bulutu gibi başınızın üzerinde dönüp duruyor. Liyakatlı gönülleri çok yakın zamanda o ihata edecek, şimdiye kadar ağlayanları güldürecektir. Güldür Allah'ım, ağlayanları güldür. Başımıza şu anda yağmur yağdırdığın gibi rahmetini yağdır Allah'ım. Yağdır Allah'ım. Belki o kerteye gelmedik ama, Meta Nasrullah kertesine gelmedik ama, biz kullarız, sen sultansın. Bize kusur yakışmıyor. Fakat sana sultanlık, ihsan sahibi olmak çok yakışıyor. Vallahi çok yakışıyor. Billahi çok yakışıyor. Tallahi çok yakışıyor.
Bize müstahak olduğumuz şeyleri vererek bizi rüsva etme. Sen sana yakışanı ihsan ederek sana bir kere daha bu işler güzel yakışıyor dedirt bize. Bekle görelim Mevla neyler. Neylerse güzel eyler. Vallahi güzel etmiş. Billahi güzel etmiş. Tallahi güzel etmiş. Allah görelim netmiş. Netmişse güzel etmiş. Ettiğini güzel etmiş. Edeceğini güzel edecektir. Sıkın dişinizi. Hele biraz daha dayanın. Görün ne baharlar ihsan edecektir. Ne bulutlar gönderecek. Ne çimenler yaratacak Allah Celle Celaluhu. İnayeti sizinle beraber olsun.